O S P C ailesi biliyorsunuz geçenlerde Charlie the Steak'i oyun parkında drone kameralarıyla yakalamıştım ve gerçekten çok tehlikeliydi. Hatta ve hatta neredeyse O videonun yorumlarında sizler çok fazla şunu demişsiniz.
Çocukları yiyecekti.
Okan abi, Charlie the Steak ve Gegagedigedagedago'yu aynı anda konuşturursan ne olur?
İşte bu gece saat üçte bunu yapacağız ve bakalım gegagedigedagedago ve Charlie the Steak ne yapacak? Kavga mı edecek yoksa dost olup benim işimi bitirmeye mi çalışacak? Ben şimdi WhatsApp grubuna ayarlar göstermeden alttan video like atıp kanalıma abone oluyorsunuz. Bu videoyu sana bomba like'lar bekliyorum. En az şöyle bir on bin like gelse ki bu tarz videonun devam için ve de kanalıma yeni görüyorsanız ne yapıyorsunuz? Mutlaka abone olup bildirim işaretini açıyorsunuz. Kesinlikle unutmayın. Her neyse şimdi WhatsApp. Şu anda siz de ekranda WhatsApp'ı görüyorsunuz ve bakın Charlie the Steak ve Gegagedigedagedago'yu aynı gruba ekliyorum. Hazır mısınız? Oluştur dediğim anda grup oluşacak ve bastım. Evet işte şu anda grup açıldı, görüyor musunuz? Direktman yazacağım. Merhaba, burada mısınız? Merhaba, burada mısınız yazdım. Bakalım ilk kim yazacak abi ve arkadaş mı olacaklar yoksa düşman mı olacaklar? Sizler tahminlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Bahislerinizi oynayın. Bakalım dost mu olacaklar, düşman mı olacaklar? Hey, siz kimdiniz? İkisi de şu an yazdı. Charlie the Steak ve gegagedigedagedago. İkisi de mesaj attı. Siz kimsiniz? Ben Okan Sarıoğlu. Ben Okan Sarıoğlu. Sizi sizi birbirinizle birbirinizle tanıştırmak istedim. Çünkü ikiniz de, bir dakika lan yanlış yazdım. Çok yanlış anladım. Çünkü ikiniz de etsiniz ve konuşuyorsunuz. Ve konuşuyorsunuz. Çünkü ikisi de et abi. İkisi de birbirine ne kadar benziyor. Zaten sizler direkt Charlie the Steak drone videosunda yazmışsınız. Gegagedigedagedago ile ikisini aynı anda yakalasam ne olur? Bu arada yakında drone'la ikisini aynı anda yakalayacağım. Oyun parkında Charlie the Steak ve Gegagedigedagedago'yu drone'la yakalayacağım. O videoyu da bekliyorsanız like'larla, yorumlarla bunu belli edin. Ne oluyor? Bunlar kavga etmeye mi başladı? Charlie the Steak sen kimsin ki demiş. Senin burada ne işin var? Bir dakika, birbirini tanıyorlar mı? Ben konuşan bir etim diyor gegagedigedago. Bunu biliyorum zaten. Sadece konuşabiliyor musun? Haha, ben her şeyi yapabiliyorum. Charlie the Steak'in dediklerini görüyor musunuz? Abi ne diyeyim ben şimdi bunlara? İkiniz de, ikiniz de etsiniz. Aslında ikisi de et değil. Gegagedigedago bir nugget arkadaşlar. O bir nugget. Siz nugget'ı mı daha çok seviyorsunuz, eti mi daha çok seviyorsunuz? Ama bunlar gegagedigedago ve Charlie the Steak. O yüzden bu çok rahatsız edici bir şey olabilir. Ben güzel şarkı da söyleyebilirim diyor gegagedigedago. Lan ne oluyor? Ses kaydattı, bir dakika. Gegagedigedago şu an bir ses kaydattı, bir dakika açıyorum. Hazır mısınız? Aa, şarkı söylüyor. Abi Gegagedigedago şarkı söylüyor ama Charlie the Steak söyleyemez. Charlie the Steak hatta konuşamıyor bile galiba. Ne diyordu böyle bir cümle edemiyor. E, I, E, Ö. Hani var ya iki kelime biliyor, ateş yakabiliyor. Charlie the Steak tam olarak o. Vaa! Charlie the Steak de ses kaydı attı. Bakın ben her konuda en iyisiyim, geçmeme gerek yok, zaten en iyisi olduğumu söylemiştim deyip ses kaydı attı Charlie the Steak. Bir dakika açıyorum. Wow! Charlie the Steak de şarkı söylüyor.
Ne oluyor? Gegagedigedago fotoğraf attı atın üzerinde. Nereye gidiyorsun? Abi bu sesler ne? Sesleri duyuyor musunuz? Charlie the Steak'in şu an çok rahatsız edici seslerini duyuyoruz. Bu ne? Oo, bıçak sesleri falan geliyor lan. Birini mi öldürüyor Charlie the Steak? Ne oluyor? Bu sesler ne? Abi altıma sıçıyorum, bu sesler ne? O S F C ailesi bunlar kafayı yemiş. Üzülmene gerek yok minik et çocuk dedi Charlie the Steak. Minik derken diyor Gegagedigedago. Amerika'daki pirzola kuzenlerime. <laughs> Abi dalga mı geçiyor şu an Gegagedigedago? O kadar miniksin ki tek lokmada bitiririm işini. Sen önce kendini pişir. Abi şu an fena bir şekilde kavga ediyorlar. <laughs> Emoji de attı bak böyle. Böyle bir emoji attı. Trip mi atıyor anlamadım. İkinizi de ikinizi de drone ile drone ile kameralara yakalayacağım. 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 Abi biliyorsunuz geçenlerde Charlie the Steak'i drone'la oyun parkında yakalamıştım. Hatta daha önce de orada Gegagedigedago'yu da yakalamıştım. Hatırlıyor musunuz o videoları? Bakın ikisini de drone'la yakalayacağım. Sen beni mi tehdit ettin diyor Gegagedigedago. Ama seni soslarla bir güzel harmanlayıp yüksek ateşe atarım, kendine gel. Abi Charlie the Steak'i görüyor musunuz? Nasıl bir böyle iğrenç işkence yöntemleri söylüyor. Derken ikinizi, ikiniz de, ikiniz de buluşun. Ben sizi kameralara, kameralara yakalayacağım. Kameralarla yakalayacağım. Abi bakalım ikisi buluştuğunda ne olacak? İkiniz buluşacak mısınız? İkiniz buluşacak mısınız? Arkadaş olacak mısınız? Arkadaş olacak mısınız? Benim o et parçasıyla işim olmaz. Bunu diyen de Charlie the Steak. Evet, böyle bir Böyle bir şey abi, çelişki, <laughs> böyle bir çelişki. Ne oluyor? Gegagedigedago da reddetme emojisi atıyor. Ama geçen gibi parka gelip seni ben yakalayabilirim. Charlie the Steak'in dediğine bakın. Seni buzdolabına geri sokacağım. Abi Gegagedigedago Charlie the Steak'e sataşıyor. Charlie the Steak de bana sataşıyor şu an. Abi bunlar ikisi fena bir şekilde düşman oluyor gibi. Ne diyorsunuz? Sizce arkadaş mı olurlar, düşman mı olurlar? Seni çürük et. Gücüm bana asla yetmez diyor Charlie the Steak. Abi şu an fena bir şekilde kavga ediyorlar. Sakın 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 bir daha oyun parkına gelmeyin. Çocuklardan çocuklardan uzak durun. Yoksa ikinizi de ham yapar yerim ya. İkiniz de ham yapar yerim. Abi çocuklardan uzak durun yoksa ikiniz de ham yapar yerim dedim. Bakalım ne diyecek? Gegagedigedago ne diyor? Ben bir kere daha çok tercih ediyorum ya sen. Çünkü sen ucuzsun Gegagedigedago. Sen Türkiye'de daha ucuzsun. Sen az önce ne dedin? Aa! Bana, bana sardı şimdi de. Bana sardı. Benden de, benden de çocuklardan da uzak durun. Benden de çocuklardan da uzak durun. Yoksa O S F C ailesiyle, O S F C ailesiyle birlikte işinizi, işinizi bitiririz. Bitiririz abi, sizler de like'larınızla gücünüzü gösterin. Bakın Gegagedigedago ve Da-, Charlie Steak şu an peşimdeler. O S F C aileni böyle yiyeceğim ha.
Mideni yumruklayacağım. Ne oluyor? Gegagedigedagedago delirdi. Charlie the Steak çocuklar hım en sevdiğim. Ne? Kimse beni çocuklardan uzaklaştıramaz hele de sen. Abi bunlar kafayı yemiş. Dediklerini görüyor musunuz? Hamburger arkadaşlarımla geleceğim diyor. Hamburger emojisi, Charlie the Steak de bıçak emojisi atıyor. Abi Gegagedigedago'nun bir sürü arkadaşları var gerçekten. O arkadaşlarının yardımıyla Charlie the Steak'in işini bitirebilir. Abi bir dakika, bunları birbirine düşürmem lazım. O arkadaşlarınla birlikte, bir dakika, o arkadaşlarım değil. O arkadaşlarınla birlikte Charlie'nin Charlie'nin işini bitirsene. İşini bitirsene. Lan bu ne? Evine geliyorum Okan diye bir fotoğraf attı. Bakın yukarıda attığı fotoğraf yine atla birlikte evime doğru geliyor. <laughs> Hayır. Abi at eti mi yiyeyim ben, ne yapayım, bak atla birlikte geliyor bir de ya. Ben ne yapacağımı sana mı soracağım? Abi benim işimi kimse bitirem bitiremez ve acı gerçek evinin çok yakınındayım. Ne oluyor? İkisi de şu an evime doğru geliyor. Abi ben bir an önce drone ile çıkıp bunları hemen çeksem mi acaba? Charlie söyle. Abi Gegagedigedagedago Nugget arkadaşlarıyla birlikte Charlie the Steak'in işini bitirebilir. İşbirliği mi yapsak? Ne oluyor? Hayır hayır. Abi bana sarmasın bunlar. Hmm. Ne oluyor lan? Abi arkadaş da olsalar düşman da olsalar onları drone ile çekmem lazım. Bakalım neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Okan'ı bitirmek için evet bu konuda bir işbirliği yapabiliriz. Lan ne oluyor? Abi ne oluyor şu an? Ha, abi bana sardılar. Hayır ya. O zaman saat kaçta buluşuyoruz? Fakat sonunda onu yememe izin verirsen. Charlie the Steak ve Gegagedigedago şu an işbirliği yapıp beni yiyeceğini söylüyor. Ben vejetaryenim zaten. Ne? Böyle komik şakaymış. Bu, bu, ne, bu ne demek? Bu nasıl oluyor? Fark etmez. Abi şu an ikisi birlik oluyorlar ve benim evime geleceğini söylüyorlar. Tamamdır o zaman Okan benim olacak. Abi ben hep müsaitim, şimdi olur diyor Charlie the Steak. Fakat önce senin işini bitireceğim. <laughs> Ne oluyor? Tekrardan birbirine sardılar. Soru işareti sen kaşındın diyor Gegagedigedago. Ah, Charlie the Steak'in attığı emojilere bakın. Gegagedigedago'yu yiyeceğini söylüyor şu an resmen. Abi ben, ben hemen burada bu gruptan çıkıyorum ve drone'umu hazırlayacağım. Onlar oyun parkına geldiğinde onları drone'la kayıt altına alacağım. Şimdi hemen kaçıyorum. Sizce kim yener? Gegagedigedago mu Charlie the Steak mi? Okan Sarıoğlu kaçar.